Selam canlarım, nasılsınız? Keyifler yerinde inşallah. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gümüştekin diyorum ve yavaş yavaş bu güzel açılıma başlamak istiyorum. Bugün biliyorum ki beni beklemiyordunuz. Ben de kendimi beklemiyordum <laughs> ama bugün böyle sanki çok çok burada olmam gerekiyormuş bir hissi geldi bana. Çünkü bugün çok güzel şeyler duydum. Benimle diyalogta olup ya da beni dinleyen arkadaşlarıma çok iyi geldiğimi, şifa enerjisinde olduğum için onların da şifalandıklarını söylediklerinden dolayı bundan sonraki süreçte bol bol gelmeye karar verdim karşınıza. İnşallah siz de çok çok mutlu olursunuz. Güzel güzel şöyle şeyler söylerim inşallah. Aklınızdaki kişi iki gün iki hafta, ayın ikisi on ikisi yirmi ikisi bu tarihler arasında tekrardan yolunuz kesişebilir. Belki de size güzel bir teklifle gelebilir. Ama bugün muhteşem bir açılım yapıyorum. Ne yapıyoruz biliyor musunuz bugün? Aklımdaki kişi beni neden terk etti? Ve bana geri dönecek mi yani? Belki de hiçbir şey yokken arkasını dönüp gitti, bir açıklama bile yapmadı. Sizi karşısına alıp konuşmadı, sorunları söylemedi. Belki de hiçbir problem yoktu. Bir anda aranıza çok büyük bir soğukluk girdi, ciddi bir soğukluk girdi. Siz de neye uğradığınızı şaşırdınız. Bu kişi arkasını dönüp gitti. Bugün ona bakacağız arkadaşlar. Yani neden sizi yarı yolda bırakıp gitti? Bunun sebebini öğreneceğiz. Öncelikle açılımların biliyorsunuz ki kolektif için. Herkese uyum göstermeyebilir. Benden özel danışmanlık almak isterseniz ilişkinizle, yaşamınızla alakalı, hayatınızla alakalı yani birçok noktaya değinebileceğimiz e, problemlerimiz olabilir. Tarot danışmanlığı, eğitmenliği, bunun adı altında size her zaman yardıma hazırım biliyorsunuz. O yüzden haydi bakalım bütünün hayrına olsun. Umarım duymak istediğiniz bütün güzellikler sizinle olur. Neden terk etmiş? Burada söyleyecek bize. Hain insan neden terk ettin <laughs> diyormuşum şimdi. Ağzıma geleni sayıyormuşum. Ya zaten e, yarı yolda bırakan insanlar, sizi bir, bir kez yarı yolda bırakan bir insan ikinci kez de bırakır, üçüncü kez de, dördüncü kez de. Bunu asla unutmayın. Her zaman söylediğim şeydir. Çünkü bir güven e, problemi yaşatan kişiler, nasıl diyeyim size, sizi bir kere terk etti gitti değil mi? Siz gelişinde ona kapıyı açarsanız zaten e, bu belli bir süre sonra alışkanlık haline getiriyor kişi. Nasıl olsa ben giderim, ben döndüğümde o kapı bana açılır diyor. Aslında sizi bir kere terk eden kişiye ikinci kez geldiğinde, size adım attığında onu öyle bir süründüreceksiniz ki, sürüm sürüm süründüreceksiniz ki bir daha öyle bir e, risk almasın. Yani kaybetme korkusunu tamamen yaşatmanız lazım ki hayatında böyle, nasıl diyeyim size, hep ön planda olasınız. Hadi konuş bakalım.
Beni neden terk ettin gitti? Aramızda ne oldu? Problem neydi? Benden sakladığın neler var? Onlara bakıyoruz bugün. Ne saklıyormuş? Konuşsun bakalım. Hı. Bugün neredesiniz? Sizi bol bol konuşturacağım. Bir haber enerjisi de var bu kişiyle alakalı. Size üçüncü kişilerle haber gönderebilir ya da üçüncü kişiler ortak arkadaş varsa aranızda sizi merak edip onlardan da haber alıyor olabilir. O yüzden kimseye bir şey söylemeyin arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi ben o konuyu kapattım, bu konuyla alakalı konuşmak istemiyorum diyeceksiniz. Böyle keskin bir cümle kuracaksınız ve kaygı çalıştırmayacaksınız. Kaybetmekten de korkmayacaksınız. Çünkü daima serbest bıraktığınız şey eğer gerçekten sizinse dönüp dolaşıp size gelir. Bunun kaygısını çalıştırmayın. Hadi bir de böyle aşk enerjisi çekelim mi? Vallahi çekelim. Bugün böyle çok güzel bir enerjiyle. Neymiş bakalım enerjiniz? Ah ah ah. Bakın, kişisel koruyucu meleğinden yardım al. Yani eğer nasıl diyeyim size, yatak odanızda böyle bir köşeniz varsa, sükutta duaya sığındığınız sakinlikte kendinize özel bir bölme yapın. Böyle mesela ametist taşları, sitrin taşları, pembe kuvars öneririm. Şifalanma, sitrin ve pembe kuvarsı yan yana getirip koyun. Böyle küçük küçük melekler doldurun. Orada biraz sizin şifalanmaya ihtiyacınız var. Yani bu e, ilişkinin şifalanmaya ihtiyacı var. Çünkü her istediğinde yanında olan bir varlık gibi düşünün. E, kendinize ayır, ayırdığınız köşeyi. Kutsal bir köşeniz olması gerekiyormuş. Gündeminizde şifa enerjisi var. Ve son olarak da gerçek aşk var. Yani buna inanın. Ee, onun yokluğunda bir şeye sığınmak istiyorsanız arkadaşlar Allah'a sığının. Çünkü aşk sizin hayrını, hayrınızdaysa zaten size geri gelecek. En büyük lütuf Yaradan'dır hayatımızda. Siz secdeye yatın, bol bol dualar edin. Kalpten böyle istediğiniz bütün güzellikler eğer nasipse, hayırlısıysa size gelir. Eksik dilemeyin lütfen, bu çok önemli. Çünkü bazen evet istediğim oldu ama ben böyle düşünmemiştim diyorsunuz. Çünkü eksik diliyorsunuz. Öyle tutku enerjisi, öyle saplantı haline getiriyoruz ki bazen obsesyon çalıştığı için o kişi bizim için çok büyük bir e, takıntı haline geliyor ve diyoruz ki ne olursa olsun o benim olsun, o benim olsun, o benim olsun. Bu böyle bir şey değil. Hayırlısıysa sizin olsun. Allah, çok konuştum.
Hadi bakalım. Gündem enerjinizde bol bol sükût, sabır, dua, şifa var arkadaşlar. Başlıyoruz. Beni neden terk ettin? Ah geliyorum diyor. Bana geri dönecek misin de demiştik değil mi? yedi gün, yedi hafta, ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi, yedi aylık bir süreçte böyle herkese politik davranan bir çift karakter düşünün. Çok ciddi bir maske takan, herkese yalan söyleyen. Aslında bunu ne için yapıyormuş biliyor musunuz? Size geri dönebilmek için sizi terk etmiş. Ve gündem enerjisinde on gün, on hafta, yine onun yirmisi, otuzu bu tarihler arasında size tekrardan bir adım atma, tekrar o kaybettiğiniz güveni size geri verme ve bunun için de elinden geleni yapacak olan bir karakter var. Görün isterseniz. Bakın. Yalancı şu anda. <laughs> Herkese yalan söylüyor arkadaşlar. Çünkü mecbur araya anne abla girmiş olabilir, aileden bir kişi. E, o yüzden sizinle alakalı bu aksiyonu almak zorundaymış. Bu ilişkinin birazcık böyle nasıl diyeyim size e, frene basılmasına ihtiyacı varmış. Yani vites o kadar hızlıymış ki, o kadar hızlı gidiyormuşsunuz ki biraz bu ilişkide e, sakinlik, sükût gerekliymiş, yavaşlamak gerekliymiş. Tabii ki bir anda kökten bağ koparmak ne kadar doğru olabilir? Tabii ki buna katılmıyorum. Sizler de öyle. Ama bu kişi bu aksiyonu almak zorundaymış. Çünkü ailesiyle sizin arasında kalan bir eril, bir dişil düşünün. Güncel bakalım ne var biliyor musunuz gündeminde? Ben size diyorum, bana inanmıyorsunuz bazen. Arkadaşlar enerji temizliği çok önemli. Şifalanma çok önemli. Çünkü bir denge yok. Yani karşılıklı anlayış, uzlaşma olacak ama bir şifa enerjisine girmeniz lazım. Yani teraziye koyduğumuzda bir taraf böyle bir denge problemi var. Aslında böyle olmalı. O da üçüncü kişilerin negatif enerjisinden kaynaklı. Şu an beni dinleyen taraf bile negatif enerjide olabilir. Kaybetme korkusu yaşıyor olabilir ya da e, bu sefer bitti, beni sevmiyor, ben böyleyim. Yani kendinizi suçluyor olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen kendinizi suçlamayın. Bazen bitmesi gereken şeyler o zaman diliminde bitmek zorunda kalıyor. Şu an gündem enerjisinde bir şifalanma, bir enerji temizliği gerek ki size tekrardan gelsin. Tekrardan yeni bir yola gidin. Çünkü iyileşme evresine girmiş. Bu kişi çok çabalıyor, çok çalışıyor olabilir ama kimseye de yetişemiyor olabilir. Ya da herkese yetişmeye çalışırken kendine geç kalan bir karakter var karşımızda karşılıklı. Çünkü karşılıklı bir iyileşmeye ihtiyacınız var, şifalanmaya ihtiyacınız var. Çok zor evrelerden, çok zorlu yollardan geçiyor olabilirsiniz şu anda karşılıklı. O sizi bırakarak aileyle savaşıyor olabilir, üçüncü kişilerle savaşıyor olabilir. Sizse o sizden giderek hem duygularınızla ve hem onunla savaşıyor olabilirsiniz. Bu çok zor bir süreç ve bunu tek başına atlatabilmeniz gerçekten çok ciddi bir, nasıl diyeyim size, sabır ve güç gerektiriyor. Çok zor bir şey.
O yüzden e, bu ilişkide şifa enerjisi çok önemli. E, olumlama yapmanız gerekli. Sakinlikte, sükutta, sükutta ve nasıl diyeyim size intikam, kin beslemememiz gerekli. Duygularınızı serbest bırakmanız gerekli ki bu kişi tekrardan e, yolu size dönsün. Neden terk ettin deyince çok şiddetli bir kavga etmiş olabilirsiniz. Bu kişiye çok ağır sözler söylemiş olabilirsiniz. Yani kadınlığına, adamlığına laf etmiş olabilirsiniz. Çünkü maddi manevi e, bu kişiye kendini yetersiz hissettirmişsiniz. Şu anda çok ciddi bir hırs e, ve sinir var. Ya şu an size çok sinirli, hala çok sinirli. Şimdi beni dinleyen taraf diyecek ki Pınar Hanım asıl ben ona kızgınım, asıl ben sinirliyim, ben ne yaptım ki? Ben de kendimi savunmak zorundaydım diyen sesleri şimdiden duyuyorum. Ama bu kişi maalesef elma ile armudu ayırt etmek lazım ya bazen. Bazen biz de kadınlar olarak erkeklere çok fevri çıkışlarda bulunuyor olabiliriz. Yani bazen böyle sabırda sükutta kalıyoruz, kalıyoruz, kalıyoruz. Sonrasında bir patlıyoruz. Eyvahlar olsun, o melek yanımız gidiyor ve ortaya çok şeytan bir şey çıkıyor. Yani bugüne kadar yaptığınız bütün güzellikler o anki son sahnede yok oluyor, emin olun. Çünkü en son ona ne yaptıysanız sizi maalesef öyle hatırlıyorlar. Biz buna nankörlük diyoruz. Çünkü onlar nankör günün sonunda arkadaşlar. Merak etmeyin, sağ tarafla verdiğiniz solla size fazlasıyla her zaman geri gelecektir. Siz buna inanın. Sitem de ettim galiba ben <laughs> biraz ama gerçekten böyle. O yüzden şu anda maddi manevi çok ciddi zorluklar içerisinde olan bir karakter var karşımızda. Ve diyor ki ben seninle olabilmek için kendime dahi yalan söylüyorum diyor. Yani aslında size koşa koşa gelecek. Ama e, böyle nasıl diyeyim size sürekli yalanlar söylüyor. Sen onu sevmiyorsun. Şu an e, onunla olmayacaksın ya da o senin kaderin değil, o senin geleceğinde yok diye böyle sürekli kendini kandırmaya çalışan, zaman kazanmaya çalışan ve herkese yalan söyleyen, durumu idare etmeye çalışan bir karakter var karşımızda. Koç, yay, akrep ve e, ikizler burada. Ama tek isteği tamamlanmak için sizinle yan yana gelmek, e, bir duygu içerisinde olmak, bir bütünlük sağlayabilmek için pembe yalan, gerçi yalanın pembesi beyazı olmaz, e, siyahı olmaz, yalan yalandır. Size başkalarına yalan söyleyen size de yalan söyler ama merak etmeyin. Bir denge kurmaya çalışırken o kadar tükenmiş ki bu kişi. dokuz gün dokuz hafta, ayın dokuz, on dokuzu, yirmi dokuzu, bu dokuz haftalık süreçte çok böyle ciddi bir tükenme, bir denge kaybı. Terazi de burada, terazi, kova, onları da unutmayalım. Çok ciddi bir denge kaybı var. Bir dengeyi kurmaya çalışırken kendi dengemi kaybettim. Ee, sen olmadığın zaman da hayatımda bir denge olmadığını fark ettim diyen bir karşı taraf var. Peki ne diyor şurada? Neden terk ettin? Gelecek misin? Savaşıyorum diyor. Ah ah ah.
Neden terk etmiş biliyor musunuz? Asıl nedeni bu üçüncü kişiler o kadar korkutmuş ki bu kişi. Bu sizin, bu kişi sorumluluğunuzu alamamış. Sorumluluktan direkt kaçmış. on iki günlük bir süreç, on iki haftalık bir süreç. Ayın on ikisi yirmi ikisi e, bu tarihler arasında olabilir. O yüzden kaçmış ama şu anda diyor ki korktum ama diyor hani uçurumun kenarındayım diyor. Yani sessiz kalıyorum diyor. Odağımı değiştirmeye çalışıyorum. Seni düşünmemeye çalışıyorum. Seninle geçirdiğim günleri düşünmemeye çalışıyorum. Hayatımda olan olumsuzlukları düşünmemeye çalışıyorum ve bunun için savaşıyorum. Şu an ben de tam olarak ne istediğimi bilmiyorum. Sadece korkuyorum. Arkadaşlar bu kişi o kadar negatif enerjide ki şu an sadece korku ve kaygı çalıştırıyor. Yani sizinle yaşadığı o güzellikleri anımsayabilecek durumda değil. Çünkü parçalanmış, dengesi kaçmış, ikiye bölünmüş. Hem oraya yetişmeye çalışıyor hem size yetişmeye çalışıyor. E, duygu olarak da böyle çok sıradan, hissizleşmiş şu aralar. Yani sekiz haftadır kendini çok hissiz hissediyor. Böyle rutin bir hayat sürüyor olabilir. Kalkıp sabah kalkıyor, işe geliyor, işten geliyor, yemek yiyor, duş alıyor, yatıyor. Yani böyle inanılmaz rutin, hayattan keyif alamama, mutsuzlukla mücadele eden bir karşı taraf var karşınızda. Bu sizi üzer mi? Ama mutlu eder. Allah'ım çok mutlu oldum. Bana geri dönecek misin dediğimde bakın zaten söylemiştim değil mi? Bakın. Gördünüz mü? Ay çok güzel, çok sevindim şu anda. Diyor ki eğer sabır sabırlı olursan Ee, tekrardan büyümek için, tekrardan bir yola girmek için yedi gün yedi haftaya ihtiyacı var. Yani bu kişinin yedi aylık bir süreç de olabilir ama iki gün, ayın ikisi, on ikisi, yirmi ikisi, iki hafta, iki ay, ikinci ay itibariyle e, bütün problemleriniz çözülecek. Yani yavaş yavaş çözülmese bile çözülmeye başlayacak. Çünkü size geri dönmek istiyor mu dediğimde tabii ki istiyor. Zaten diyorum ya, bir politik davranmış herkese, bir yalanlar söylemiş. Tek isteği tekrardan sizinle yan yana gelmek içinmiş bu kişinin. Yani yalancı biraz ama yapacak bir şey diyoruz ya, yalancı ama hayırsız da ama tadı başka olanlar oldu bana mı? <laughs> Güzel yere bağladım şu anda ama ne kadar kızsak da şu anda bu ilişkinin bir şansı daha var canlarım. Çünkü sizi terk etmek zorunda kalmış, o an yapması gereken oymuş. Çünkü çok ciddi bir enerji temizliği ihtiyacı var, şifalanmaya ihtiyacı var. Negatiften beslenen bir kişi var karşımızda. Elinde değil yani, çünkü istemsizce etkileniyor. Karakteri biraz pasif.
E, narsistliği sizin üzerinizden çalıştırıyor. Aslında herkese bu kadar baskın olamıyor. Siz onu o kadar idare etmişsiniz ki yani böyle dişi size geçmiş bu kişinin. Yani sizden besleniyor olabilir ama şu anda da bunları düşünecek enerjide bile, enerjide bile değil. Yani bu kişinin bir arınmaya, bir şifalanmaya, bu ilişkinin tamamıyla bir enerji temizliğine ihtiyacı var canlarım ki gelecekte size bir adım atsın, e, bağınız daha köklensin, daha çok e, mutlu olun. Şu an çok üzgün, ne yapacağını bilmeyen bir karşı taraf var. Evet size dönmek istiyorum, evet istiyor. Biraz zamana ihtiyacı var. Korku ve kaygı çalıştırıyor. E, sorumluluğunuzu alamamaktan, size yeterli olamamaktan korkan bir karşı taraf var karşınızda. Peki şu an karşınızda olsa size ne söylerdi? Ne diyorsun bakalım? Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok. Ben ne dedim diyorum ya, enerjisi yok kişinin. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyor. Ve son olarak diyor ki bak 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 çok biliyorsun sen. İlk adımı senden bekliyorum diyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kesinlikle ilk adımı atmıyorsunuz. Çünkü terk edip giden o. Sizi yarı yolda bırakan o. Bir politik davrandıysa, bir stratejik davrandıysa, bir program plan kurduysa bunun da sonuçlar, sonuçlarına katlanmak zorunda. Peki son olarak ne diyorsun? Hadi susturalım sonra. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum. <laughs> Şimdi oldu. Biz bunu biliyoruz zaten ama e, keşke bazı şeyleri bu kadar böyle yıpratmadan bazı aksiyonlar alabilsek hayatımızda. O yüzden ilişkilerimizin e, bu süreçte temeli daha sağlam olur. Biz maalesef bir şeyleri düzeltmeye çalışırken istem dışı yüzümüze gözümüze bulaştırıyor olabiliriz. Diyorum ya, her zaman bana söylüyorsunuz. Şifalanmak, arınmak, enerji temizlemek, e, bu gibi ufak dokunuşlar gerçekten günlük hayatımızda, yaşamımızda, özel yaşantımızda çok önemli, çok değerli. Bunları siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. E, o yüzden bunlarla alakalı benden yardım almak isterseniz ilişkinizde tarot danışmanlığı, eğitimler, eğitmenliği, yaşam koçluğu, ilişki koçluğu ile alakalı ben her zaman yardıma hazırım. Biliyorsunuz zaten. Bana ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmında e, Instagram adresim, WhatsApp adresim, e, mail adresim mevcut. Son olarak beni takip etmeyi, beğeni, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.